Oktet kuralı. Atomlar daha kararlı hale gelmek için birbirlerine bağlanarak molekülleri oluştururlar. Moleküller oluşurken atomlar son valans değerlik elektronlarını sayısının sekiz olacak şekilde bağ yaparak kendilerinden sonraki soy gaz atomlarının elektron sayılarına ulaşırlar ve daha kararlı hale dönüşürler. Bu kurala oktet kuralı denir. Oktet sekiz demektir. Periyodik sistemde elektronegativitesi büyük olan ametal atomları elektron alarak oktete varırlar. Periyodik sistemin solundaki elektronegativitesi düşük atomlar ise örneğin alkali ve toprak alkali metalleri son valans elektronlarını bir veya iki gibi vererek kendilerinden önceki soy gazların elektron sistemine vararak oktete varırlar. Sadece hidrojen atomu bağ yaparken tek elektrona bir elektron daha ekleyerek kendinden sonraki soy gaz olan helyum atomunun elektron konfigürasyonuna vardığından oktet yerine dublete vardı denilir. Dublet de iki demektir. Diğer taraftan kovalent bağlı bileşiklerde oktet kuralına uymaksızın bağ yapan atomlar mevcuttur. Ancak az sayıdadırlar ve kararsızdırlar. Bazı moleküllerde atomlar oktete varmadan da bileşik oluştururlar. Ancak atomların yapısında oktet boşluğu oluşur. Örneğin bor triflorür molekülünde bor atomunda oktet boşluğu vardır. Bazı moleküllerde ise atomlarda oktet fazlalığı oluşabilmektedir. Örneğin kükürt heksaflorür molekülünde kükürt atomunda oktet fazlalığı vardır. Bazı moleküllerde ise atomlar oktete varmak için tek bağ yerine çift veya üçlü bağ yaparlar. Karbondioksit, etilen, fosfor oksiklorür gibi. Sodyum sülfat, amonyum klorür gibi bazı iyonik bileşiklerde katyon veya anyonlar kovalent bağlı molekül olabileceğinden açık yapılarını yazarken Lewis nokta kuramından yararlanılır. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.